Arkadaşlar selamünaleyküm öncelikle. Ürünü ayarlayıp su almaya gideceğim. Aa bir dakika. Vex'e karşı ne oynayayım? Electrocute. Electrocute olur gibi ya.
I am the greatest, the great I am.
İçerik öneriye bir öneri yazdım, bakarsan sevinirim. 5 tane ultisini tüm haritaya atabilen karakterlerle eş ufta bir video çok eğlenceli olur, seviyorsun abi. Bunu zaten Boratello'ya yaptık. Bana farklı bir şey yaptık. Bana 5 tank yaptık. Zega'ya 5 tane menzilli şampiyon yaptık. Böyle full CC'li. Yani bir sürü onun videosu çekildi zaten 30 kere. Bu adamın altındaki kırmızı pasif dolunca ne oluyor? Bu adamlar bir şey atıyor, ben anlamıyorum ki. Düz duruş attıkça kırmızı yükü mü doluyor, ne yapıyor? Korkutuyor galiba. Anladım, tamam. Tamam, güzel. Hem flash'ını aldık hem de ignite'ını aldık. Bir minyon alayım. Mükemmel bir TP attım. Bırakın onu bana. Annene avradını mükemmel oyuncuyum ya. Oğlum var ya, ince görüyorum ya bu TP'leri, yemin ediyorum var ya. Benden başka böyle TP atan mükemmel bir Katarina oyuncusu var mı? Yok bence. Aa! Peki benden başka bu kadar güzel minyon kaçıran var mı, kamyon minyonu? <laughs> A nokta. <laughs> Geliyorum. Dive dive. Harika. Aga ben bu oyunu oynuyorum ya. Yani yapacak bir şey yok gerçekten. Adamların yapacağı hiçbir şey yok. Lanet olsun ki Allah bana bu yetenekleri bahşetmiş. Bu herifin korkut cooldown'u yok mu şu altındaki, sürekli duruyor mu yani skill atana kadar? Skill atana kadar duruyor herhalde, cooldown'u yok bunun. Keşke olsa ama. Ananı Vex'in ultisini unuttum ya. Ana hesap mı Smurf mu? Bu Smurf. Şu an Master 117 puan. Diğeri 540 mıydı? 500, 540 falandı puanı. Ben farmda biraz geri kalmışım ya. Vex sadece oturup farm yaptığı için adam. Lan! Oğlum E bas. Benim char E niye basmadı? Hayır, yapma yapma. Abi o Kai'Sa base atmasın ya. Öf. Abi yine mükemmel bir TP mi yoksa bu?
Ananı ne? Aa, bitkinlik farkına bak ya. Allah Allah. Oo. Soru işareti. Geliyorum ama Vex de yok. Muhtemelen Vex de bir şeyler yapıyordur şu an. Evet. Bekle, dayan da geliyorum. Dayan dayan. Aha. Enayi seni. Aha. Slowat. Oğlum biliyorum ya. Yemin ediyorum hissettim yani. Dedim bu Kemil buna girer. Ben de Kemil'e girerim dedim. Aynen de oldu. Buraya gel. Gel buraya, buraya gel. <laughs> Buraya gel, buraya. <laughs> Bu Bakaçenzi. Bota gidiyorum. Ben hiç farm yapmamışım bu maç ya. Onun yerine adam farmladığımız için hiç farmım yok. Oh shit. Ignite attım onu. Abi yok artık. Ananı. Hadi şu Nashor bitsin de. Başka bir şey istemiyorum şu an. Nashor olmayınca hasarım yok gibi hissediyorum ya. <clears throat> Ne yapıyorsun lan? Atlayacak oğlum o. Atlamadı. Malphite inşallah bir ulti basabilecek buraya. Hadi. Hadi Malphite. Helal Malphite. Ölmüş adama ulti bassın.
Büyük milyonu aldım bak, gördün mü oyuncuyu? Kaç. Küfretme işte zındık. Küfretme işte zındık. Ne alacağım ben şimdi? Ben Morello alayım mı ya? Morello alayım abi ben. Alayım vallahi alayım. Küfretmek yerine zındık de veya portakal de. Mantıklı, tamam öyle yaparım. Abi yeter, bu ne ya? Bitkinliğini s**eyim. Zındık. İlk önce küfrettim ama olsun. Sonuçta söyledim yani. Allah Allah. Allah aşkına kimse de Executioner yok mu lan? Jhin'de var, bende var. Allah Allah, biz bu maçı nasıl kazanamıyoruz ya? Son direkt. <clears throat> Hadi abi yardım. Ha. Oo. Bir de 4 ve 5'tik. Alamayız oğlum onu, saçmalamayın. Bu arada adam yani inhibitöre kadar açtı ama yapacak hiçbir şey yok. Morelli'yi bitirdim ben direkt, hiç uğraşamayacağım ya. Kayn'la, Soraka'yla falan. Bir de statları da iyi bence Morello'nun. Statları da iyi olduğu için aldım. Baksana 2300 canım oldu. Abi hay bitkinliğini s**eyim ya. Hakikaten. Neyse bitkinliğini aldım fight öncesi. Ha zındık, pardon, evet zındık. Unutuyorum oğlum. Yani kullandığım bir kelime değil ki. Ölmeyecek herhalde. Öleceğim mi amına? Öl lan. Zındık. Allah Allah. Bir tane daha zındığı öldürdük. Çok güzel. Ya zındık ölsene zındık. Aa! Nasıl ölmüyorsun oğlum ya? Ulti bile basmadı adam. Aa! Evet çok güzel. Bunların hepsi planlıydı. Go Baron, go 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 go. TP'm var benim, TP'm var. Aa ne yapıyor? Geldim geldim lan. Lan ne yapıyorsun Hecarim? Zındıklar vaziyet alın. Gel lan buraya. Aslan. Hadi alın ya şunu. Malphite tanklasa. Benim hasarım düşüyor da. Tamam siz alırsınız zaten. <clears throat> Ne oluyor lan? Woo!
Lan pentamı çaldınız. Ya oğlum ya. Peki. 20 LP temiz. Ya bu ne? Bu Yasuo'lardan nedense 2 level alamıyorum abi. Sürekli adam 2 level oluyor ya. Ya oğlum ne kadar aptal bir çarsın sen ya. Çok ciddi söylüyorum bak. Bıçağımdan böyle çok rahat kaçabiliyor ya. Ananı s**eyim ben. Anneni s**eyim bak. Aa Allah'ım ya Rabbim ya. Harika ya. Harbiden. <laughs> Oğlum mahvolmuş bitti neredeyse. Ananı s**eyim, çok iyi. Mahvolmuş bitti benim. Lan çok çabuk geldin ya. O neydi lan? Ah be kesiyordum onunla. Yine Yasuo'ya gitmiş kill bu arada yani. Bir tane auto atak basmış adam kill almış ya. Kaçır lan çocuğu. Aa öldü ki. Bırakma bırakma. Nice. Yani adamlar alamet aldı ama yapacak bir şey var mı? Yok. Tamam. Vallahi attım TP'yi. Kesin şunu artık. Ha. Sen ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> Kaç kaç kaç. Mahvolmuş olmasa Yasuo seni alır mı? Rahat alır ya. Yani mahvolmuş karanlık kılıcı early game'de çok tutuyor harbiden. 1v1'leri falan bayağı kuvvetli oluyor katada. O yüzden alıyorum zaten böyle dövüşçü mobil şampiyonları. Yone'ye falan da alabilirim gidip. Yone'ye karşı. Ama en iyi Yasuo'ya karşı gidiyor nedense. Bir de atak speed'im de bayağı fazla ya. Yasuo'dan fazladır şu an. Düz vuruş takaslarını kazanamıyor kolay kolay. Auto atak iptali yaparsam. Baksana abi şuna yani. Tereyağı gibi eritiyor ya. Bana gelin oğlum, bana gel. Yes. Yardım. Yok, oraya girilmez. Gerçekten mi ya? Yani gerçekten mi ya? Geldim geldim. Oy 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 oy, en sevdiğim pozisyon. Nereye kaçacaksın? Bu adam direkt base atacak, base atacak. Aa, atmıyor. Okey, en sevdiğim ya. Yardım. Woo. Nice. Yat aşağı sen de oğlum. Fazla güçlü bu can çalma ya. Harbiden. Bu lifesteal olayı bayağı kırık. Bir de aç gözlü avcım falan da yok. Ona rağmen bu kadar çalıyor. Aa, kaç lütfen. Bolis'ten kaçın. Bekle.
Çocuğu. Of. Lan ya. Direkt atmam lazım. Ya. Lan! Lan öldüm lan! Oha!
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.